Bölüm iki. Eğitim Sisteminin Çöküşü. Ezberciliğin Kurbanı Bir Nesil. Dostlar, biliyorsunuz ki ülkemizdeki en büyük sorunlardan biri de eğitim ve eğitim sistemi, sınavlar. Yani birçok öğrencinin en büyük şeyi, yakındığı konular bu konular. Eğitim bir ülkenin geleceğini belirleyen en önemli unsurlardan biridir. Ama Türkiye'deki eğitim sistemi bilgi öğreten değil, test çözen robotlar yetiştiren bir sistem haline geldi. Türkiye'deki on beş yaşındaki öğrencilerin yüzde kırk beşi matematik bilmiyor. Bunu ben söylemiyorum. PISA iki bin yirmi üç raporuna göre Türkiye'deki on beş yaşındaki öğrencilerin yüzde kırk beşi temel matematik becerilerinden yoksun. Üniversite sayısı arttı. E, tabii buna bağlı olarak kalite düştü. iki bin altıda Türkiye'de elli üç üniversite vardı. Bakın iki bin yirmi üçte ise bu sayı iki yüz yediye çıktı. Neredeyse dört katı. Yani tabelalar arttı ama içerik bomboş. Sonuç, mezunların yüzde yirmi beşi işsiz. Biliyorsunuz günümüzdeki en büyük yakınma konularından biri de budur. Öğretmenler atanamıyor. Yurt dışına beyin göçü hızlandı. Bu sistemin ürettiği insanlar ne yazık ki düşünemeyen, sorgulamayan, eleştirel akıl yürütemeyen bireyler haline geliyor. Yani test çözen robotlar haline geliyor dostlar, başta söylediğim gibi. Eğitim bir ülkenin geleceğine yapılan yatırımdır. Ama Türkiye'de bu konu
Otuz dokuz.
Çıkar dokuz mu?
Otuz.